Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün ise Minecraft Hexxit'in ilk bölümüyle karşınızdayım efendim. Video başlamadan önce şöyle video güzel bir üç yüz like üstü gelir mi canlar? üç yüz like atarsa beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi <laughs> direkt yanıyor. Direkt yanıyor. Sakin lan, oyuna yeni başladık. Şimdi buradan sandığımız, oh oh ne güzel. Ne güzel efendim. Doku paketi falan hepsi açıklama kısmında var. Bana sormayın efendim. Hepsini açıklama kısmına koyuyorum. Şimdi bak stand... Abi sen ciddi misin? Ha tamam, crafting table olmuş. <laughs> Bir an şaşırdım dedik, yandık herhalde. Bu ne? Darklands Oak Wood. Ne oğlum bu? Hemen şuradan şöyle bir baltamızı, bak bu farzdır. Balta yapacaksın. Hexxit. Bildiğin Hexxit. bir on iki iki updated diyor geçiyor efendim. Updated yani güncellenmiş diyorlar. Bakacağız. Tabi resmi bir güncelleme de değil diye biliyorum. Şimdi o, o karıştırmayayım o mevzu. O çok şey böyle teknik kısım. Sen boş ver. Sen oyunun zevkine bak. Hadi be, bir kırılmadın sen de. Ey maşallah. Topla abi topla. Bu ne? Biri baş. Hop toplarım. Yemek lazım olacak. Yemek lazım olacak. Hatta bak burada hazır bunlar da var. Bunları sağ tıklayarak toplayabilirsiniz bu şekilde. Güzel. Şimdi Journey map'imizi açalım. Güzel bir yer var mı? Şuraya yerleşebilirim. Aslında bir gökyüzünde bir, ne dersiniz, bir base gökyüzünde. Ama uçamıyoruz. Oyunun bana uçma ihtimali var. Onu risk alamam. Ben bir taş kırayım abi ya. Tahta balta berbat. O ne? Niye siyah orası o kadar? Aa, X P falan geliyor. İlginç. Çok ilginç. Oğlum buralar çok karanlık ya. Baksana şuralar aşırı karanlık. Abi karanlık, cidden çok karanlık ya. Bir tane de kılıç yapalım. Yani belli olmaz sağa solu bu paketin. Atlarlar bize. Atlarlar. Oo abi çok iyi değil mi mağara? Bir mağarada ev yapasım geldi ha. Orada bir şey var. Cyclops. Öldürebilir miyim acaba onu? Hop. Abi e şeyi kırmıyor bu. Bütün ağacı kırmıyor. Ha böyle kıracağım, tamam. Abi sağda Cyclops var ya. Oğlum şşt, şşt, uzak dur. Uzak dur, fazla yaklaşma. Korkuyorum lan. Aslında bir tane kalkan yapabiliyorsam bir kalkan yapayım öyle de. Has, beni gördü. Beni gördü. Hop kafana geçiririm. O ne lan? Aha. Aha. Süper. Unknown looting. Bakalım ne çıkacak? Güm. Oy, oyun başı mükemmel. Oyun başı mükemmel. Yemin ediyorum. Oo. Oo, oo, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Oğlum bu ne? Aşırı hızlıyım. Aşırı hızlıyım. Vazgeçtim. Vazgeçtim. <laughs> Acil durumlarda kullanabiliriz. Şu anda gerek yok. Aa, Chocobo. Chocobolar için bunları toplayacaksınız. Ne olacak biliyor musunuz sonra? Chocobolara level atlatacaksınız. Orada Chocobo mu var acaba? Sarı sarı bir şey gördüm. Yok, kurt varmış, tamamdır. Böyle bol bol toplayalım da işimizi... Oğlum o nasıl domuz? Oğlum ne biçim paket lan bu? Paketi ne hale getirmişler oğlum ya. Bildiğin kabus craft olmuş. Bu ne böyle ya? Aa, bir dakika bir dakika bir dakika. Şurada bir şey var. Bakın şurada bir yer var. Hop şu berileri toplayalım. Oh mükemmel. Abi biliyorum bunlar var ya, yemek için mükemmel. Şöyle bir gidelim bakalım. Oradan mezarlık gibi bir şey. O ne oğlum? O ne lan? Oğlum sen nesin? Oğlum o neydi lan? Küçücük bir şey üstüme geldi benim. O ne oğlum? O ne? Yakın mesafe vuruyor musun sen? Yok vurmuyorsun. Tamam ben sana vururum böyle. Hop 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 hop. Oo bir dakika. Bak enerjimi mi emdi o benim? Aa bir dakika canımı. Aa can çalıyor. Geber. Aman fazla bulaşmayacaksın o tarz şeylere. Buranın mezarlık olma ihtimali var bu arada.
Şu anda gittiğim yerin. Aşağıda yeşil bir tane arkadaş varmış, öyle diyor. Realm Shifter. Sen nasıl arkadaşsın? Selamünaleyküm. Aa, ticaret yapabiliyorum. Bende bakır yok be abi ya. Vallahi bak gümüş var. Kusura bakma ya. Vallahi hakkını helal ediver. Bizde de para bu kadar yani. Fakiriz, ne yapalım. Ulan mezarlık dedik, mezarlık çıktı harbiden ha. Keşke başka bir şey isteseymişim. Neyse, sıkıntı yok. Her türlü içinden geçeriz. O beleş sandık topla. elli tane gökkuşağı gereksiz geç. Çıkalım buralardan ya. Güzel bir arazi arıyorum, bulamıyorum ya. Daha ilk bölümden karambole gideceğiz yani. Koyun desen onu da bulamadım. İskelet hasar yiyor. Sesini duydum. Oo, ölü topraklar. Pek güzel yerlere denk gelmiyoruz anladığım kadarıyla. Halledemeyeceğimiz şey yok. Ben hallederim. No problem. Bak şuradan bir koyun çıkar be. Heh. Anca domuz çıksın. Anca domuz çıksın. Geber. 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 Aha. Uhu, süper. Ne çıktı? Ne çıktı? <laughs> Süper. Iron Glaive. Bakayım ne kadar vuruyor. Güm. Güm. Oo süper. Vallahi süper. Billahi süper. Aha işte bu. İşte bu. Ev yapacağım bir arazi. Mükemmel. Vallahi buldum, billahi buldum. Tamam, benim alanım burası abi. Benim alanım burası. Ah, bir de farzdır pembe ağaçlar. O ne? Köy mü? Vallahi köy buldum. Uhuhuhu, köy buldum. Anam anam çok hızlı geldi. Oğlum çok hızlı bu. Bu çok hızlı. Bu çok hızlı. İstemiyorum, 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 istemiyorum. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Geber. Ehe. Şimdi bakalım. O karşıda bir ev bulduk. Oraya çökebilirim. Oraya çökebilirim. Bizde yalan yok. O'ya basarsan. Aa, Advance of bilmem ne modu. Ben bunu biliyorum ama çok karışık mod bu ya. Onu bir öğreneyim. Abi burası biraz sıkıntılı. O ne lan? Abi ufak bir sıkıntı var. Burada birkaç tane Enderman ve birkaç tane de... Oğlum o cüce ne ya? Şimdi ben buna dalsam aklımı alabilir bunlara. Bak orada da bir tane şey var, böyle değişik bir zırhlı eleman var. Ben buraya dalamam. Benim şu anda bir yerlerim yemiyor dalmaya. Cidden yemiyor. Oğlum, oğlum ne oluyor? İnek öldüreyim bari. Hop hop tamamdır. Orada bir yer daha var. Abi benim böyle sakin bir şekilde oturma... Oğlum bak F P S düşüyor şu anda gereksiz bir şekilde. Allah'ım neden düşüyor hala da çözemedim. Bari ağaçları kapatayım da öyle düzelsin F P S. Lan R L Craft'ta kasmıyordu bu kadar. Aha, gece de oluyor. Vallahi gece de oluyor. Gece de oluyor, gece de oluyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Yerleşke bulamadım. Hiçbir şeyim yok. Şurada bir tane Cyclops'um var sadece. Öldüreyim bari, ne yapayım bunu? Sizden de bir halt çıkmıyor arkadaş. Kemik çıkıyormuş lan. O kadar hakaret ettik. Adamdan kemik çıktı. Hadi kırıl. Hadi kırıl okaliptus. Hadi. Hadi canım hadi. Oh tamamdır. Topla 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 topla. Sen ne yapıyorsun lan? Uzak dur. Üstüme geliyor. Uzak dur. Uzak dur. Vallahi bir şey deneyeceğim. Başarabilirsem mükemmel olur. Oraya saldıracağım. Hadi bakalım. Geldim. Portal mı? Selamünaleyküm. Aa saldırmıyor bunlar. Aa saldırmıyorlar. Süper. Süper. Saldırmıyor bunlar. <laughs> İşte bu. İşte bu. Hancı. Bana kalacak bir yer ayarlayıver. Oo korktuğum gibi değilmiş. Korktuğum gibi değilmiş. Ben bunu niye kıramıyorum? Aa kıramıyorum. İlginç. Blok peki koyabiliyor muyum? Yok kıramıyorum. Cık, kırılmıyor. Ne blok kırab... Abi yemek var. İşte bu. O materyal.
Mükemmel. At hepsini. At hepsini, at hepsini, at hepsini, at hepsini, at hepsini. Hepsini at. Tamam, biz köşeye döndük. Bizim şansımız iyi oluyor bu serilerde ya. Harbi diyorum. Hop, ekmeğimizi alırız. Tamam. Altınım, kömürüm, her şeyim var. Buradan malzemeleri açamıyoruz. Şuraya bir bakalım. Oo, evin çatısı. Şöyle inelim, bir konuşalım. Maceracıymış bu. Sen ne yapıyorsun? Giant Tortoise. Aa, bir dakika, değişik bunlar. Bubble Gun. Oo, bir dakika. Güzel la. Ben bunlara saldırmam yani. Saldırsam benim aklımı alır, ben söyleyeyim. Hani tokada attım mı ben büyük ihtimalle burada ölürüm. Aa, mor mor. Biz burayı genişletelim, ne dersiniz? Burayı geliştirelim, böyle bir güzel olsun, olsun buralar. Konuşamadım. Hop, buraya geldik. Oh, yemek. Bacım selam, nasılsın? Altın elma veriyorsun. Aha, iksir. Abi mükemmel. Mükemmel, mükemmel. Mükemmel. Şimdi ne yapalım o zaman biliyor musunuz? Burası bizim oturacağımız alan olsun. Kıramıyoruz farkındayım ama şimdilik burada geçici olarak yaşayabiliriz. Kendimize bak. Çok güzel şeyler yapacağız. Çok güzel bak. Şunu şöyle alıyorsun. Hop. İşte bu. Black pattern. Şimdi bunun belli başlı farzları var. Şöyle yapıyorsun. Tamam, önce bir crafting table. Önce o oak plank'e basıyorsun. Hop bu. Crafting table'a basıyorsun. Hop bu. Bunu buna basıyorsun. Hop bu. Dışarıda yapacağım bu arada ben bu sistemi. Burada yapmayacağım. Bunları kırabiliyor muyum? Kıramıyorum. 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 Bunu da kıramıyorum. E bunu da kıramıyorum. Oğlum nereye kırabiliyorum? Oha. Oha. Oha, buraya kadar kıramıyorum. Peki merak ettiğim bir şey var. Koyabiliyor muyum? Tamam. Kırabiliyor muyum? Ay, kendi koyduğumu kırabiliyorum. O güzel. O güzel. Kendi koyduğumu kırabiliyorum. O zaman evin içine gir. <laughs> Ben tam ters düşündüm. Abi bir dakika, sen ne yapıyorsun? Sen niye sinirlisin? Aa, bunda bir şey yok. Sen nesin? Sende de bir şey yok. Siz tırtsınız anladığım kadarıyla. Tamam, çok güzel. Hemen evimize çıkalım. Şimdi şuraya yapmak istiyorum bu sistemi. Heh, bak bu. Şimdi bu ne biliyor musunuz? Bakın, kazma, kılıç, her şey yapacağız. Önce şunu alalım. Bir kazma yapmak istiyorum. Çubuk tahtadan olsun şimdilik geçici olarak. Bir de kendimize bir kılıç yapalım. Demir yapamıyorum değil mi ya ben burada? Kömür ne oğlum? Demir. Evet, demir burada yapamıyorum. <laughs> Demir burada olmuyor. Taş lazım. Yürü taş toplamaya. Bakalım en güzel taşlar nerede? En güzel taşlar bizde. İşte burada. Oğlum bunlar ne biçim taş lan? Marble oğlum bunlar. Acaba burada ne var? Yani pek iç açıcı değil burası, ben söyleyeyim şimdiden de sonra sıkıntı çıkmasın. Çok karanlık. Heh, tamamdır ya, şöyle bir meşale, tamam güzel. Biraz daha rahatım. Yavaş yavaş biraz araştıralım buraları ya. Korkanın çocuğu olmasın. Oo, çok güzel. Vallahi çok güzel. Bu ne? Aa, bu ne? Blue Sprout. Hemen elmas mı? Şaka yapıyorsun. Bir de ben ne kadar salak bir insanım. Aranızdan kimse niye beni uyarmıyor? Abi demirin var. Demir kazma yapsana desenize. Buradan bir çak demir kazmaya. Acelesi yok şimdi. Ha işte bu. Gel bakalım, gel bakalım. Beleş elmas. Şimdi bir dakika, burası. <laughs> Burada insan var ya, karambole gitme ihtimam yüzde doksan dokuz nokta dokuz. Aa, kömür mü çıktı ondan? Az önce kızarken, kırarken ondan kömür mü çıktı? İlginç. Çok ilginç. Işıklandıralım şuraları. Süper. Süper, bir sıkıntı yok şu anda. Süper. Aha elmas. Vallahi elmas. Oo süper. iki.
üç elmas. Mükemmel. Kömürleri topla. Bir elmas kılıcımız var ya. Bir elmas kılıç lazım bana. Hadi bakalım. Aa, burada su var galiba. Şu tepede su var. Evet, bir defa da haksız çıkayım. Abi iyi tamam, yanlış yere akıyormuş. Benim düşündüğüm yere akmadı da. Hadi bakalım. Elmasımızı da bulduk. Kafamız rahat. Burada yaratık maratık üstüme atlamasın. Ben yemin ediyorum küfür ederim bak. Demirleri toplayayım ve full demir set olmak istiyorum. Chest plate'im demir, başka bir şeyim yok. Oo vallahi çok güzel. Evet bakalım buralarda ne var? O ne lan? Oğlum hayır. Tövbe tövbe tövbe. Vallahi gelmeyeceğim abi. Vallahi gelmeyeceğim abi. O ne oğlum? Sen gelebiliyor musun bana? Vurayım şöyle bir tane. Hop. Aa bu ne? Oğlum ekrana ne oldu? What? Ha düzeldi. Abi o neydi? Ana ne biçim yaratıklar var lan burada. Dur şunları kıralım biraz ben. Abi cık, demir toplamadan geri döndüm ya. Dur geri dönmeyeceğim ben. Önce materyal. Önce materyal. Iron Great Sword. Ha bunu üretemiyorum pardon. Heavy Iron bunun için bu Crimson'lardan lazım. Bunu ben nereden bulacağım şu an? İmkanı yok. Tinker's Construct'a biraz girişebiliriz. Cidden sağlam vuran kılıçları var. Ki oyunda tek herhalde <laughs> kılıç Tinker's Construct'ın kılıçları. Oha bu var. Abi yok, üretilmiyor. Dungeon Tactics abi bunlar var. Iron Battle Axe. Iron Club. Bir club yaparım ben ya. Bir club yaparım. Hop hop. Vallahi bir tane elmas kazma yapacağım. Her zaman gerekir. Elmas kesinlikle kazması gerekir yani. Tamam bu iki malzemem hazır. Hemen şuradan bir chest plate'den önce şeyden önce pantolondan önce bir kask yapacağım. Bir tane de bot yapacağım. Önce garanti alalım abi. Önce kafa ve bacakları garanti al. Şu anda bir şey diyeceğim. Gece çöküyor ve birkaç uyarı verdi aşağıda. Ancient Unrest falan diyor. Ne o? Umarım bir bela gelmez başımıza. <laughs> Neyse çok da önemli değil o kadar ya. Bu arada bir de pantolonumuzu yapalım. Tamamdır. Full set olduk. Allah çok güzel. Harbi diyorum şu anda çok iyi gidiyoruz. Bir Battle Tower'ın ilk katına bakak ya. Neler varmış neler yokmuş. Özledim ben Battle Tower'ları. Evet ben geldim. Direkt Cave Spider'da çıkmaz vazgeçtim. Vazgeçtim. Hayatta dönmem oraya. O Cave Spider varken dönmem ben oraya kardeşim. Şu karşıya bakalım. <laughs> Aa lapis blok var. Çok güzel çok güzel çok güzel. Bunlar ne? Ne bu? Düşündüğüm şey büyük ihtimalle. Dur bakayım. Aksın bir. Aynen. Tamam. <laughs> Bataklık. Hiç gerek yok. Oo burada. Aa çok Chocobo. Chocobo. Ama onun için binme için malzemem yok. Dön geri. <laughs> Chocobo için malzemem yok ya. O ne? Az önce ben yaratık gördüm sanki orada. Allah Allah. Allah şuraya şimdi gireceğim de nereden gireceğim onu bir düşünüyorum da. Orada abi portal var. Şey portalı var. Böyle sonsuz boyutlar ışınlayan bir portal var. Sıkıntı. O portal çok sıkıntı. Hani öldün mü gittin. Orada böyle çıkışı ara, o karanlıkta falan iyi hiç bulaşma onlara. Aa burası zindan. Burası aklınızda bulunsun, bu zindanı basacağız biz. Aha Desert Charger, Desert. Ya buraya Desert, Desert, Desert. A- abi iyi vuruyorum lan. Vallahi diyorum iyi vuruyorum. Oo, abi şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Evet kör oldum. Kör oldum. Bir tane işe yarayan bir bot ver zaten şaşarım. Abi ne vurdu bana? Ne vuruyor oğlum? Ne vuruyor? Oğlum ne vuruyor? Oğlum ne vuruyor bana? What? Oğlum bir şey vuruyor. Vazgeçtim. At bir şunu, bu mu vuruyor bana ya? Oğlum yo.
Oğlum ne vuruyor? Bu Chocobo burada olduğunu aklınıza tutun ha. Unutmayın sakın. O bize lazım olacak. Aha ateş karıncaları. Gel bakayım. Hop. Güm. Gel hop hop vur. Bak, oğlum tamam vurdum. O ne? O ne oğlum? Üzerinde uyarı falan yazıyor. Bunlarla öldüremez misin? Kum golemi. Gel bakayım. Hop. Hop. <laughs> Hiçbir şey yapamıyor ki bu. Oğlum. Oo vuruyormuş lan. Hop. Geber. Mis mis. Vallahi mis. Paramızı da kasıyoruz. Ticaret yapacağız ileride. Orada abi şu portallardan çok var ya. Gereksiz fazla var yani. Bir dahaki bölüm bir maden inelim ya. Böyle olmayacak bu işler, ben söyleyeyim. Evet bakalım geldik. Örümcek spawner'ı varsa kaçarım bak. Süper. Zombi spawner'ı var. Yardır. Kır şunu. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Süper. Aslında bir kalkan yapsaydım keşke. Ben niye böyle salak gibi geldim. Hop kafana. Hop hop. Abi süper. Allah kafama düştü. Uzak dur oğlum, uzak dur. Uzak dur. Uzak dur. Oğlum itiyor lan bu beni. Uzak dur dedim. Heh süper. Oy. Aa bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar ne? Bir dakika ne yapacağım biliyor musunuz? Uyanıklık yapacağım. Hop. Vallahi al. Vallahi al. Vallahi al. <laughs> Bu köyün zekisi benim. Hadi bakayım. <laughs> Tamam bu kadar yeter. Eve gidelim. Malzemeleri toplayalım. Sonra da biraz rahatlayalım. Atalım bunları. Bak bunları merak ettim. Lumberjack or food tool. İşte bu ne? Hop. Ne verdi? A, tahta çapa. A, çok iyi. Aa, çok güzel beleş malzeme. Yemek yani. Yani yemek. Dümdüz yemek. Oru çok merak ettim. <gasps> Elmas verdi. Vallahi elmas verdi. Elmas verdi. Elmas verdi. Hop. Aa bunu kırabiliyorum. Aa çok iyiymiş. Kır bakayım şundan. Vallahi çok iyi. Hop. Şunları da kır. Kömür. Kömür. Nether Gold Ore. Bu ısıtacaksın. Bunu ısıtacağım. Bunun kaçışı yok. Isıtacaksın. Şunları bir atalım buraya. Şu var, şu var. Aa bu ne? RuneScape. Ne bu? What is this? Büyük ihtimal bu şey ya portala falan açılıyor, ben söyleyeyim. Açtım Uncommon Loot'u. Korsan kancası. Bak bu çok iyi. Hop bunu açtım. Cestus, Jade, Copper, Unbreak güç. Hop açtım. Baş. Limonik ne lan? Oy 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 mükemmel. Lumberjack. Büyük ihtimal odun falan veriyordur ha. <laughs> Hiç şaşmaz. Bu kancayı merak ettim ben ya. Bunu nasıl kullanıyorum acaba? Dümdüz kılıç mı bu ya? Hani dümdüz kılıç bu. Böyle kancayı takıyorum millete böyle tık tık. Aha bunu da ısıtabiliyorum vallahi süper. Bir tanecik altında nugget için. Tamam o zaman ben videoyu burada bitireyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.